K M Home Collection'ın kış serisinden çok zarif detaylarla hazırladığımız bir kış sofrasında yine birlikteyiz. En sevdiğim tasarımlarımdan Ekose Amerikan Servis, peçete ve geyik işlemeli runnerlarla misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz zarif bir sofra hazırladım. Kış soframızı kozalaklar, çam dalları, romantik kırmızı mumlarla detaylandırdım. Sizler de K M Home Collection'ın birbirinden farklı tasarımlarıyla kış koleksiyonumuzdan beğendiğiniz peçete, Amerikan servis, masa örtüsü ve runnerları seçebilir, misafirlerinize harika kış sofraları hazırlayabilirsiniz. Keyifli kışlar olsun.